Merhaba arkadaşlar. VAF TYT denemesinin biyoloji sorularının video çözümüyle beraberiz. Aslında 15'ten başlayacaktık biliyorum ama 14. soru benim dikkatimi çekti. Evet, bir kimya sorusu ama biyoloji bilen bir öğrenci de rahatlıkla yapabileceği için ben 14. sorudan başlamak istedim. Aşağıdaki verilen dart tahtası üzerinde yağ çeşitleri yazılmıştır. Evet. Peki bu yazılan dart tahtasına atış yapılarak sadece bitkisel yağ çeşitleri birer defa vurulursa, sadece bitkisel olanları söylemiş. Sızma zeytinyağı, değil mi? Sızma yağlar. Aynı zamanda fabrikada bir miktar işlenerek Riviera olmuş bitkisel yine yağlar. Aynı zamanda vinterize dediğimiz yine bitkisel yağlar arkadaşlar. Tereyağı hayvansal, margarin hem bitkisel olabilir hem hayvansal olabilir. Dolayısıyla bizim toplamamız nedir? 6 artı 5 artı 8'den sonuç 19 olacaktır. 15. soruya geldiğimde vitamin çeşitlerinin oransal olarak fazla içeren besinler ve bazı bireylerde vitamin eksikliğine bağlı rahatsızlıklar çıkmış. Bakalım. Sezen'de gece körlüğü olmuş. Yani A vitamini eksikmiş Sezen'in. Değil mi arkadaşlar? Raşitizm görülmüş. D vitamini eksikmiş Buğra'da. Skorbut olduğuna göre Sude'de C vitamini. Kanın pıhtılaşmasında gecikme. Dikkat, baş harften gidiyorduk değil mi arkadaşlar? K vitamini eksikliği vardı. Şimdi bakalım. Sezen havuç, koyu yeşil yapraklı sebze yiyerek bunu aşabilir demiş. Evet, şeklimizde zaten net bir şekilde A vitamininde bunu görebiliyoruz. Tıpkı D vitamininde balık ve mantarı gördüğümüz gibi siz de kitapçınızdan takip edebilirsiniz. Sude'de kivi, portakal, biber doğru ve Arda'da koyu yeşil yapraklı sebzeler doğru. Çok kolay bir soruydu arkadaşlar. Sınavın bence biyoloji konusundaki en kolay sorusuydu. Bal arılarında partenogenez ile üreme aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bir numaramız tabii ki de yumurta üretimi ki 2N kromozom nereye düşecek? N'e, yani mayoz olacak. Ama erkek arı ne yapacak arkadaşlar? Mitoz yapmak zorunda. Çünkü sperm yine N kromozomlu. Buradaki 4 numaramız tabii ki de kısaca yazıyorum, döllenme olacak. Ve hemen yukarıda partenogenezin aslında kendisi. Değil mi arkadaşlar? Bu partenogenez konusunda aslında başlığı ilgilendiren tek bölge döllenmemiş bir yumurtadan erkek arı oluşumu olacak.
Devam edelim. Bir de homolog kromozom çiftinde kardeş olmayan kromatitler. Evet gençler, değil mi? Biri anneden, diğeri babadan dediğimiz bu mayozdaki tetrat yapısında, değil mi? Kimler arasında değişim oluyor? Kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olacak. Doğru dedik. Güzel. 2'de DNA üzerinde aktif genlerin belirlenmesiyle farklılaşma olur. Evet gençler. Çünkü belirli aktif genlerin belirlenmesiyle dokulaşma, dokulaşmanın olmasıyla da farklı gen bölgelerinin çalışması olacak. 3'te sentromer bölünmesi gerçekleşir. Kesinlikle zaten 3 değil aynı zamanda 1'de de sentromer bölünmesi gerçekleşmeli. Çünkü kromozomlarımız kardeş kromatitlerine değil mi? Bu sentromerlerinden ayrılıyorlar. 4 ile tür içi kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Yani döllenmeyle kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Dikkat! 5'te DNA molekülünde genlerin yapısı değişir. Bir dakika. Genlerin yapısının değişmesi için burası mitozla gelişen işçi arı ve kraliçe arı. Peki buradaki farklılık nereden geliyordu? Beslenme yüzünden geliyordu. Ve bizim dış faktörlerle, dikkat, genlerde değil, dış görünüşlerde ve dolayısıyla görevlerde, genlerin üstündeki kodlanan görevlerde aktif gen değişimi olması. Lütfen dikkat edin. Aslında kraliçe arı ve işçi arının DNA'sı aynı. Bölgeleri, gen bölgeleri aynı. Ama kraliçe arıda bu bölge işlerken kesinlikle, yani bu bölge işlerken asla işçi arıda bu bölge işlemiyor. Gen yapısı değişmiyor, bakın dikkat edin. Ne değişiyor? Bu bölgenin çalışıp çalışmaması değişiyor. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Protist alemine dahil canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Konjugasyonla gen aktarımı kesinlikle. Tamamı tek hücreli. Evet. Ne demiştik? Biyolojide her zaman keskin kelimelere bir dikkat ediyoruz. Sakin oluyoruz. Tek hücreli değil, aynı zamanda çok hücreli protistalar da var arkadaşlar. Bazı türlerinde ışık enerjisiyle basit organik madde sentezi, yani fotosentez yapanları vardır ki en ünlüsü ve bizim için hayati olanı algtir. Ayrıştırıcı olan türler madde döngülerinde kesinlikle görev alır ki biz bu arkadaşa, değil mi, mantar olmasa bile buradaydı. Cıvık mantar diyoruz. Sil, kamçı ve yalancı ayak kesinlikle bunların birçok türünde aktif hareketi sağlayacaktır. Yanlış olan Bolu oldu. Hücre zarında gerçekleşen bir madde taşıma yöntemi aşağıda verilmiş. Buna göre madde çok yoğundan az yoğuna. Yani çoktan aza gidiyorsa galiba ATP harcamaya gerek Yok. Bakalım ve zaten ne diyor? İşimize yaradı. Soruyu çok kolay yaptı arkadaşlar. ATP harcanmıyorsa taşınan madde aşağıdakilerden hangisi? Olamaz. Bir dakika. Nerede taşıyor yalnız? Dikkat et diyor musun? Lütfen. Sevgili adayım. Dikkat ediniz. Protein kanallarında, yani taşıyıcı proteinlerde taşıyor. Dikkat. Fosfolipid kanallarında mı taşıyor? No. Değil. Dolayısıyla glikoz, galaktoz ve suda eriyen vitaminler ve amino asitler kesinlikle kanal proteinlerinden taşınırken dikkat! Fosfolipid kanalı zaten yağ türevi bir kanal. Yağı geçirecektir. Hangisi taşınmaz? Yağ asiti. 19. Küresel ısınma atmosfere salınan sera gazları nedeniyle karada, denizde ve havada ortalama yıllık sıcaklıkların artışının gözlemlenmesiyle oluşuyor. Buna göre bu gazlardan hangilerine bağlı olarak sera gazlarının da artma ve dolayısıyla küresel ısınma. Yani arkadaşlar birçok karbon kaynaklı değil mi gaz arkadaşlar buna kesinlikle küresel ısınmaya yönlenmesini sağlayacak atmosferin. Aşağıdaki soy ağaçlarından hangisinde X'te homolog olmayan, yani sadece kime özgü? Sadece X'e özgü. Y'de yok. X'e özgü hastalığımız. Örneğin renk körlüğü. Bakalım kalıtım seyri böyle olamaz demiş. Bakalım X küçük R, Y. X hasta değilim ama taşıyıcı olabilirim bir anne olarak. Dolayısıyla evet olabilir. Evet olabilir. Hemen buna baktık. Şimdi bir hemen şunu yazdım ama taşıyıcı olabilirim. Neden olmasın? Burada yazdım. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Hemen yazdım. Yazdım. Evet, annem hasta ve ben de hasta olabilirim diyor erkek çocuk. Ve babamdan büyük R alırsam bir sıkıntı yaşamam diyor. X küçük R, X küçük R. Evet, anne hasta. Bir çocuk erkekse anneden küçük R alacak. Büyük R olamaz dedik. X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y. Lütfen dikkat. Evet, X küçük R, Y olabilir, anneden alır. Ve X büyük R, X küçük R ya da X büyük R, X büyük R olabilir. Cevabımız C oldu. Kendinize çok iyi bakın. Kaleminiz keskin olsun. Görüşmek üzere.